Edilemez muhterem Müslümanlar. Yani Ruzi mahşerde Rabbimizin huzuruna çıkıp da bir Müslüman şunu söyleyemez. Ya Rabbi, ben bilmiyordum. E bilmiyorduysan öğreneceksin. Yani öğreneceğiz hepimiz. Ben de öğreneceğim, siz de öğreneceksiniz. Beraber öğreneceğiz. Çünkü beş vakit namazda ezanların okunduğu, Kur'an kurslarının, imam hatiplerin, ilahiyatların, vakıfların, derneklerin, diyanetin harıl harıl çalıştığı bir ülkede ben bilmiyorum bir mazeret olmamalı muhterem Müslümanlar. İnsan istediği zaman ekonominin, siyasetin, sporun, sanatın, ticaretin nabzını yakalayabiliyor. Televizyondan, gazeteden, internetten, dergilerden bilgi edinebiliyorsa dini de öğrenmekle mükellef, öğrenmeli Müslüman. Annesinden, babasından aldığı dini bilgiyle kalmamalı Müslüman. Ne yapmalı?